Arkadaşlar merhaba. Fonksiyon uygulamaları Part altı. Karşınızdayım. Bu sefer mevzu tek ve çift fonksiyonlar. Evet, tek fonksiyon, çift fonksiyon kavramı. Derinlemesine inceleyelim bakalım neymiş bu kavramlar. Arkadaşlar, A kümesi reel sayılar kümesinin simetrik bir alt aralığı olmak üzere. Bakın, simetrik bir alt aralık. Altını çiziyorum. Ne demek? Arkadaşlar, bir aralığın uç noktaları birbirinin ters işaretlisi ise, bakın birbirine mutlak değerce eşit ve zıt işaretli ise biz bu aralığa simetrik aralık diyoruz. Örneğin eksi iki, iki aralığı, eksi üç, üç aralığı, eksi dört, dört aralığı. Reel sayılar da simetriktir arkadaşlar. Çünkü eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gider. İşte A kümesi reel sayılar kümesinin simetrik bir alt aralığı olmak üzere. Eğer A'dan reel sayılara tanımlanan bir f fonksiyonu f eksi x eşittir eksi fx koşulunu sağlıyorsa, bakın f eksi x eksi fx koşulunu sağlıyorsa, yani tanım kümesindeki x değerinin önündeki eksiği fonksiyonun dışına alabiliyorsa, ben buna biraz e, hoş olmayan bir tabir kullanıyorum ama eksiği kusuyorsa diyorum, eksiği dışarıya kusuyorsa fonksiyon tek fonksiyondur. Yani mesela f eksi bir, f tek fonksiyonsa eksi f bire eşit. Anlaşıldı? Güzel. Aynı zamanda arkadaşlar tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir. Yani orijine göre simetrik bir fx fonksiyonu demek ki f tek fonksiyon. Bunu demesi de tek fonksiyon olması için yeterli. Peki g fonksiyonu var. A'dan yine reel sayılara tanımlı. A reel sayılar kümesinin simetrik bir alt aralığı. Bu fonksiyonda eksiği yutuyorsa, yani g eksi x eşittir gx oluyorsa, gx fonksiyonu arkadaşlar bir çift fonksiyondur. Mesela g çift fonksiyonsa g eksi iki kaça eşit gelecek arkadaşlar? G ikiye eşit gelecek. Çift fonksiyonların da grafikleri y eksenine göre simetrik olmak zorundadır. Neden simetrik alt aralık dedim tanım kümesi için? İşte bunun için dedim arkadaşlar. Aralık simetrik olmazsa fonksiyonun kuralı istediği kadar tek fonksiyonu çift fonksiyonu versin, o fonksiyonu tek ya da çift yapamayız. Bakın, simetriyi tamamlamalı fonksiyon. Simetriyi tamamlamalı. Simetriyi tamamlamalı. Bakın. Görüyor musunuz? Simetrik aralıkta tanımlanacak ki bu grafiğini çizdiğim fonksiyon fx fonksiyonu ne olsun? Tek fonksiyon olsun. Orijine göre simetrik. Simetrik bir aralıkta tanımlanacak ki Şu çizdiğim grafik, şu çizdiğim grafik gx fonksiyonu ne olsun? Çift fonksiyon olsun. Güzel. Peki bir fonksiyon illa tek, illa çift olmak zorunda mı? Hayır arkadaşlar. Bir fonksiyonun illa tek, illa çift olması şart değil. Zaten bunu kendiniz de çıkartabilirsiniz. Her fonksiyonun grafiği illa orijine göre veya y eksene göre simetrik mi? Hayır. Demek ki teklik ve çiftlik çok özel bir durum fonksiyon açısından. Özel bir durum. Fonksiyon için tek fonksiyon, çift fonksiyon olmak. Mesela ünlü tek fonksiyonlar. Bugüne kadar öğrendiğimiz ünlü tek fonksiyonlar. Neler arkadaşlar? Fx eşittir x, fx eşittir ya da y eşittir diyelim kısaca. Y eşittir x, y eşittir x küp, y eşittir sinüs x, y eşittir tanjant x, y eşittir kotanjant x. Hepsi tek fonksiyondur bunların arkadaşlar. İki tek fonksiyonun toplamı da tektir. Ama iki tek fonksiyonun çarpımı tek değil. Neden? Düşünün. Biraz sonra zaten sorularda inceleyeceğiz. Meşhur çift fonksiyonlar arkadaşlar. Unutmayın, bütün sabit fonksiyonlar, bütün sabit fonksiyonlar çift fonksiyondur. Çünkü çift fonksiyon olduğu nereden belli? Bakın mesela y eşittir iki. Y eşittir iki doğrusu. Y eşittir iki doğrusu. Şöyle çizdim ya. Otomatikman y eksenine göre ne oluyor? Simetrik oluyor. X eksenine paralel doğrular. Otomatikman y eksenine göre simetrik oluyor. Başka meşhur çift fonksiyonlar. Y eşittir x kare, y eşittir kosinüs x, y eşittir sekant x. Bunlar da meşhur çift fonksiyonlar. İki çift fonksiyonun toplamı çifttir. Çarpımı da çifttir arkadaşlar. İki çift fonksiyonu çarparsanız yine çift olur. Güzel. Hemen ilk örneğimize geçelim. Soru tipimize geçelim. F, a eksi dört b artı iki kapalı aralığından reel sayılara tanımlı. Fx çift fonksiyon ve a çarpı b ikiden farklı olduğuna göre a kare artı b kare bölü dört eksi iki a b oranı kaçtır? Arkadaşlar ben size ne dedim? Tek ve çift fonksiyonlar dedim. Simetrik bir aralıkta tanımlıdır. Mutlak değerce birbirine eşit ama zıt işaretli uç noktaları bu şekilde olan bir aralıkta tanımlıdır. O zaman a eksi dört ve b artı iki arasında nasıl bir ilişki var? A eksi dört b artı ikinin eksilisine yani eksi b eksi ikiye eşit. Eksi b'yi karşı tarafa atın.
A artı B eşittir iki. Her iki tarafın karesini alalım. A kare artı iki A B artı B kare eşittir dört. A kare artı B kare yalnız kalırsa neye eşit geldi A kare artı B kare? dört eksi iki A B'ye eşit. A B de ikiden farklı olduğu için dört eksi iki A B asla sıfır olmaz. O zaman A kare artı B kare bölü dört eksi iki A B oranı her iki tarafı dört eksi iki A B'ye bölersek kaça eşit gelecek? bire eşit gelecek. Anlaşıldı? Demek ki ezber bilgi yok. Çok önemli. Neden simetrik bir aralıkta tanımlanmalı? Tek ya da çift fonksiyon. Aralık simetri olmazsa grafik simetri olmaz. Tamam? Aralık simetri olmazsa tanımlandığı aralık grafik simetrik olmaz. Evet. Bakalım burada yine bir sorumuz var. Fx çift fonksiyon, gx tek fonksiyondur. F eksi yedi on bire, g eksi dört yediye eşit. Buna göre f bileşke g dört kaçtır? Canlarım bakın şimdi buraya. G tek fonksiyon mu? Ne demiştim tek fonksiyon için? Pratik olarak eksiği kusan fonksiyon değil mi? Bu eksiği dışarı kussun bakalım. Eksi g dört eşittir yedi. Buradan g dört ne gelecek arkadaşlar? Eksi yedi gelecek değil mi? Güzel. F bileşke g dört ne demek? F'te x gördüğünüz yere g dört yazmak demek. E, g dört eksi yedi. F eksi yedi. F nasıl bir fonksiyon? Çift fonksiyon. Çift fonksiyon ne yapıyordu? İçerideki eksiği yutuyordu. Yutsun bakalım. F eksi yedi, F yediye eşit. E, F yediyi bize kaç vermiş? Vermemiş. Aslında vermiş. F çiftse F eksi yedi, F yediye eşit. O da kaça eşit? on bire. Anlaşıldı? Bakın tek fonksiyonun, çift fonksiyonun içerideki x'in önündeki eksiye davranış tarzı. Eksi tek fonksiyonda kusuluyor, dışarı çıkıyor ama çift fonksiyonda yutuluyor, yok oluyor. Evet, ikinci sorumuz. Yine güzel bir soru. Tabii Özgür hocanız kötü soru çözer mi size? Sorularımız hep güzel, kaliteli. Fx eşittir x kare eksi altı x artı yedi fonksiyonu veriliyor. Gx eşittir fx artı k biçimde tanımlanan gx çift fonksiyon ise gk kaçtır? Bakın fx ne tektir ne çifttir. Değil mi? Fx fonksiyonu ne tektir ne de çifttir. Neden? Çünkü polinom tipi bir fonksiyonun çift fonksiyon olabilmesi için sadece çift dereceli terimlerin olması gerekiyor arkadaşlar fonksiyonda. Sadece çift dereceli terimlerin olması gerekiyor. Bakın burada x kare çift dereceli ama x üzeri bir tek dereceli. Aynı şekilde polinom tipi bir fonksiyonun tek fonksiyon olabilmesi için sadece tek dereceli terimlerden oluşması gerekiyor. Mesela fx X kare artı bir çift. Gx x üzeri dört artı x kare artı bir yine çift. Hx x küp artı x tek. Çünkü tek dereceli hepsi. Kx x üzeri beş artı x küp artı bir. Arkadaşlar bakın bir. X üzeri sıfır olduğu için onun yanında çift dereceli terimdir, sabit terim. Bu ne tek ne çift bir fonksiyon. Ne tek ne çift bir fonksiyon. Buna da dikkat edelim. Hemen bakalım soruya. Gx eşittir fx artı k biçiminde tanımlanan gx çift fonksiyon ise gk kaçtır? Hemen f'te x gördüğümüz yere x artı k yazalım. Nedir x artı k? Fx artı k, x kare. Daha doğrusu şöyle x artı k'nın karesi. Eksi altı çarpı x artı k artı yedi. Düzenleyelim. Düzenleyelim canlarım. X kare artı iki k x artı k kare eksi altı x eksi altı k artı yedi. Bakınız x kare x parantezinde iki k eksi altı artı k kare eksi altı k artı yedi. Şurada bir x var, unutmuşuz. iki k eksi altı x artı k kare eksi altı k artı yedi. Evet, ne olacak arkadaşlar? Çift fonksiyon olabilmesi için fx artı k'nın yani gx'in x'in katsayısı ne olmalı? sıfır olmalı. Çünkü onun derecesi kaç? bir. Buradan k üç gelir. K üç gelirse gx neye eşit arkadaşlar? Fx artı üçe eşitmiş demek ki, değil mi? K üç. Bize neyi soruyor? G K'yı soruyor. E K'yı üç bulduk da G üçü bulacağız. G üç de F altıya eşit. X yerine üç yazılırsa ikisinde de. F altı otuz altı eksi otuz altı sıfır yedi olarak gelir karşımıza. Evet, güzel bir soru. Hoş bir soru. İyi ki çözdük. Arkadaşlar fx fonksiyonu, fx fonksiyonu çift, gx tek fonksiyondur. Bakın aşağıda bir takım fonksiyonlar vermiş. F küp x diyor. F küp x diyor. Tek midir, çift midir? Şimdi bunu, bunu tanımdan ilham alarak da çözebilirsiniz. Çünkü fx çift fonksiyonsa ne yapacak? Fx çiftse f eksi x neye eşit? Fx eşit. Gx tek fonksiyonsa g eksi x neye eşit? Eksi gx'e. O zaman f küp x'in tek mi çift mi olduğunu nasıl kanıtlayacağım? X gördüğüm yere eksi x yazacağım.
E, f eksi x eşittir fx. O zaman f küp eksi x f küp x'e eşit. O halde çift. Sen ne yap? Çift fonksiyon değil mi? X karede abi. Fx'e x karede. Al kübünü. X karenin kübü nedir? Kuvvetin kuvveti, kuvvetler çarpımı x üzeri altı. O da çift. Anlaşıldı? İlla benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsin. Matematikte çareler tükenmez. Devam ediyoruz. G kare x. Gx tek fonksiyon değil mi? Çift dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bence de çift. Neden? Çünkü g kare eksi x nedir? G eksi x'in karesi. E, g eksi x eksi gx'e eşit. Onun karesini alsak ne olur? O eksi gider. Ne olur? G kare x olur. Dolayısıyla çift. Aferin. Sen ne yapacaksın tabii? Bu gelmedi aklına. Hemen tek bir fonksiyon. Örnek x fonksiyon. X nedir? Tek fonksiyon. Fx eşittir x. Al karesini abi. Al karesini x kare. Ne oldu? Çift oldu. Fx çarpı gx. Bakın çift fonksiyon ve tek fonksiyonu ne yapıyorum? Çarpıyorum. Kuvvetler toplanacak. Örneğin x ile x kareyi çarptım. Ne oldu? X küp oldu. Tek oldu değil mi? Tek oldu. Olsun, biz yine de düzenli yapalım. F eksi x, g eksi x. F çift olduğu için eksiyi yutacak. G eksiyi dışarı alacak. Eksi fx çarpı gx oluyor değil mi? Hmm, bakın. Bakın ne oldu? F çarpı, daha doğrusu şöyle yapsam daha güzel olacak canlarım. Şöyle yapsam daha güzel olacak. Bakın bu nedir? F çarpı g eksi x diyelim. Bu nedir? F eksi x çarpı g eksi x. F çift olduğu için eksiyi yutacak. Fx olacak. G eksiyi dışarı alacak. Eksi f çarpı gx olur. Bakın eksi dışarı kusuldu. O halde ne oldu? Tek oldu. Fx artı gx. Arkadaşlar çift fonksiyonu tek fonksiyonu topladık. Ne tek ne çift. Çıkarsak da aynı şekilde. Ne tek diyebilirim ne çift diyebilirim. Onun hakkında arkadaşlar ne tek diyeceğim ne çift. O fonksiyon. Dedik ya. İlla tek ya da çift olmak zorunda değil fonksiyonlar. Fx çarpı g kare x. E, fx çift, gx tek, gördük g kare çift. İki çift fonksiyonun çarpımı ne olacak arkadaşlar? Çift olacak. Fx bölü gx. Nedir fx bölü gx? F bölü gx'tir arkadaşlar. O da nedir? O da x yerine eksi x yazarsak F eksi x bölü g eksi x. Nizami yapıyorum bakın. F eksi x, fx çift olduğu için fx'e eşit. G eksi x, gx tek olduğu için eksi gx'e eşit. Eksi f bölü gx oluyor. Yani bakın içerideki eksi dışarı çıktı. O halde ne oldu? Tek oldu yine. Evet. Böyle ne yaptık? Hibrit çözdük. Kimilerini teoriden yararlanarak çözdük. Kimilerine fonksiyon verdik. Bildiğimiz tek ve çift fonksiyonlardan örnekler koyduk yerine o şekilde yorumladık. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Güzel, hoş bir soru son soru. Bakın ne diyor? Yukarıda fx'in grafiği verilmiş. Grafiğinin tek olma durumuna göre, çift olma durumuna göre diyor ki bu grafiği tamamlayınız. Bu grafiği tamamlayınız. Tek olması için ne olması lazım fonksiyonun grafiğinin? Orijine göre simetrik olması gerekiyordu, değil mi? Orijine göre simetrik. Bakın nasıl tamamlarım o zaman? Orijine göre simetrik yapacaksam şu şekilde tamamlayacağım, değil mi canlarım? Orijine göre simetriden kastımız bu. Bu şekilde verirsek grafiği ne olur canlarım? Tek olmuş oluyor. Şöyle tamamladık. Şurası eksi iki, şurası eksi dört, şurası eksi altı, şurası da ne olacak tabii ki? Simetri olacağı için eksi iki ve eksi dört. Şu anda tek olarak tamamlandı fonksiyonun grafiği. Şimdi çift olarak tamamlayacağız. Çift olarak tamamlarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer y eksenine göre y eksenine göre simetriğini alıyoruz. Y eksenine göre simetriğini alıyoruz. Bakın ne olacak? Şöyle yapalım, daha şık olsun. Daha açmam lazım şunu. Şöyle. İşte. Bu şekilde de tamamladığımızda canlarım ne oluyor? Ne oluyor? Grafik artık çift fonksiyon grafiği oluyor.
Evet. Kırmızıyla da üzerinden geçiyorum. Daha iyi görmeniz için. İşte. İşte. Evet canlarım. Tek ve çift fonksiyon uygulamalarıyla alakalı sorular. Part altının sonuna geldik. Fonksiyonlar. Tek ve çift fonksiyonda hallettik. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle varız. Sizlerle varız. Hepinize sağlıklı ve esenlikli günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.